Aa, sonunda bir yer buldum. Belki burada saklanabilirim. Ama bir aşağı kata da bakayım. Hey, birisi var mı burada? Herhalde birisi yaşamıyor. Eyvah, sıkıştım buraya. Ha? Bu ne kadar garip bir gemi. Eyvah, Kerem komiser görecek. Şu tarafa geçmeliyim. Ha, ha, tamam tamam. Şu tarafa geçeyim. Bakalım burada bir yer var mı? Burada görürler beni. Hah, şurada bir sandık var bakayım. Aa, olta var. Belki balık tutarım da karnımı doyururum. Şuraya hemen şöyle kapat kapat kapat. Eyvah eyvah eyvah. Hah, Kerem komiser de görmesin beni. Şu tarafı da kapa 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 kapa. Şurayı da şöyle kapadım mı? Bunlar beni görmez herhalde artık. Zaten gözleri bozuk bunların. Kör bunlar, kör. Ta yakınlarındayım. Beni görmüyorlar. Şöyle şuraları da kapatayım. Burayı da kapatayım. Tamam oldu. Şimdi burada balık tutma zamanı. Heh, attım bakayım. Şuraya atayım oltamı ya da şuralara atayım. Ay ay. Ha? Ee, merhaba. Ee, sen de kimsin böyle? Vay be, deniz kızı. Selam.
Merhaba merhaba. Selam, nasılsın? Ben <laughs> ilk defa bir insanla konuşuyorum galiba. Ay ne kadar şeker bir kızsın sen böyle. Aynı benim gibi güzelsin.
Ee, şey teşekkür ederim ama dur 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 öyle şeyler yapma. Arkadaşlarım beni arıyorlar. Onlardan kaçıyordum ben. Ee, o yüzden seni görmemeleri lazım. Gel çabuk buraya gel.
Ama ben kıyıda çok duramam, ölürüm. Ee, neredesin, neredesin? Anne size bombe.
Ah, kız bebek Sonic bomba fırlattı bakayım. Hah, iyi bari yerimizi öğrenmemiş. O da ne be? Yukarıdan bir şey geldi.
Gel gel, ben seni buradan deniz altına götüreceğim. Benim yuvama götüreceğim. Seninle çok güzel bir yer yapacağız.
Ee, güzel bir yer mi yapacağız? Tamam peki, geleyim o halde. Zaten burada kalırsam beni bulurdu onlar kesin. Gidebiliriz artık. Zaten eşyam da kalmadı. Ama ben denizin altında çok duramam, boğulurum.
Dur bekle, o sandığı da alalım o zaman. Heh, tamamdır, şimdi gidebiliriz. Gel bakalım, beni takip et. Şu taraflara bir yere ev yapacağız şimdi seninle beraber.
Ama ben o kadar yüzemem. Ay, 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 ay. Benim nefessiz, nefessiz kalırım. Deniz korkum var birazcık. Eyvah, Kerem komiser. Kerem komiser orada nasıl belirdi bir anda? Tövbe tövbe. Cinlendim mi, inlendim mi, bir şeyler oluyor. Bakayım. Tamam, Kerem komiser yok. Şimdi ne yapacağım? Denizin içine çok dalamıyorum da. Aa, gözlerim parlıyor. Tamam, denizin içini görebiliyorum. Şimdi korkumu yendim işte. Geliyorum bakalım.
Gel gel, ben seni okuttum. Şöyle habra kadabra. Bu, bu artık nefessizlik gitsin. İşte bütün ruhlar bunun üzerine gelsin bu güzel kızın.
<laughs> Teşekkür ederim deniz kızı. Şimdi ne yapacağız peki burada? Onlardan benim kaçmam, kurtulmam gerek. Kıyıya çıkarsam kesin bulurlar beni.
Tamam, sorun yok. Şimdi seninle birlikte buraya bir ev yapacağız. Onlar da seni asla bulamayacaklar.
Hmm, öyle mi dersin? Ya yüzüp de buraya gelirlerse?
Yok yok, sorun yok. Sen bekle beni, ben geliyorum.
Ha?
Hah, hah, gitme gitme, nereye gidiyorsun?
Bir dakika, ben hemen geliyorum.
Eyvah. Umarım deniz kızı beni kandırmaz. Boğulmuyorum bu arada. Cidden bana bir şey yaptı. Bakın, nefes alabiliyorum denizde. Çok garip. Bakayım bunun içinde bir şey var mı? Ee, bu bomboş. Biz ev nasıl yapacağız ki?
Eyvah, olamaz. Çabuk ev yapmamız gerek buraya. Geldim geldim. Arkadaşlarım çok sinirlenmiş olmalılar. Bombalıyorlar burayı.
Ha? Deniz kızı neredesin? Sana ihtiyacım var. Lütfen, başka arkadaşım yok. Onlar şu an bana çok sinirli.
Eyvah, sen onlara ne yaptın ki böyle bu kadar sinirliler sana?
Ya e, benden birazcık para istediler. Ben de vermedim o yüzden.
Ne yani? Nasıl olur ya? Ay, para vermediğin için bu nasıl arkadaşlık? Ay biz deniz kızlarında hiç böyle bir şey yok yani. Çok garipmiş.
Evet ya, insanlar birazcık nankör. Hemen şöyle şuraya teşekkür ederim bana kazma verdiğin için. Aslında gel gel, bence şu köşeye, köşeye ev yapalım, böyle köşe altında.
Aa, olabilir. Sen ne kadar zeki bir kızsın böyle ya. Tamam hadi gel şu köşeye bir yere yapalım.
Evet evet bence de. Ben senin kadar hızlı yüzemesem de birazcık yüzüyorum işte. Aa, hatta şurada güzel bir köşe var. Şuraya direkt evi diksek ya, şöyle üstünü kapasak. Bence çok güzel olur. Gel gel deniz kızı. Bak şöyle şuraları kapatır, kapatırsak böyle buraya güzel bir ev dikebiliriz bence. Hmm, güzel olur gibi. Evet evet öyle öyle.
Ay evet ya, güzel olur buraya. Tam bir deniz kızı evi istiyorum. Ay inşallah istediğim gibi bir ev olur. Neyse hadi devam edelim artık. Lütfen birazcık daha hızlı.
Tamam tamam, hızlı olmaya çalışıyorum. Hemen şuraya da koyalım. Ha? He, sanki bir bomba sesi geldi. Ee, o ne? Orada bir şey yok. Ay tövbe tövbe. O ne? Orada da bir şey yok. Ben bir saniye geliyorum. Bir yukarıya bakalım. Bakayım. Tam etrafımızda yoklar. Yukarıda kimse var mı? O ne be? Aa, orada bir şey var. Tamam, birazcık çıkacağım. Gizlice onlara bakacağım. Gitmişlerse eğer denizde kalmak istemiyorum daha fazla. Pek sevmedim deniz hayatını. Heh, tamam, görünürde kimse yok. O zaman özür dilerim deniz kızı. Seni orada yalnız bırakacağım. Ee, gelmezler herhalde. Ben en iyisi gideyim.
Neredesin? Seni bulacağız. Gel buraya.
<gasps> Olamaz. Eyvah, yukarıdalar. Gidemeyeceğim. Mecbur deniz kızıyla kalacağım. Aslında deniz kızı belki bana iyi davranır ya. Hmm, onlar iyi davranmamış olabilir ama deniz kızı iyi davranabilir bana. En iyisi deniz kızıyla beraber ev yapayım yani. Ne yapayım? Yapacak bir şeyim yok. Hey, geldim deniz kızı, seni beklettiğim için özür dilerim.
Neredesin ya? Ben de sandım ki beni terk ettin. Herkes beni terk edip gidiyor çünkü bu hayatta.
Aa yok yok, öyle şey yapar mıyım ben? Yani aslında dürüst olmak gerekirse evet yani gelmeyecektim. Ama sonra gel geldim, tamam tamam tamam, lütfen kızma, haklısın.
Ay ne oluyor burada ya? Ay Elizabeth, ne oluyor burada Elizabeth? Ya, ya sorun yok yani kızlar. Hiç sorun yok. Birazcık moralim bozuldu sadece.
Elizabeth mi? Adın da kendin gibi güzelmiş. Vay canına. Şu deniz kızına bakın. Çok güzelmiş. Ay, bu birazcık pasaklı bir deniz kızına benziyor. Birazcık garipmiş bunun tipi.
Ya ne diyorsun ya? Sensin garip olan.
Evet ya, arkadaşlarımıza laf ettirmeyiz biz. Ayrıca sen de artık deniz kızı olmuşsun.
Ne? Deniz kızı mı olmuşum? Nasıl yani? <gasps> Ah, vay be, artık benim de kuyruğum var. Yaşasın, yaşasın. <gasps> Ay, teşekkür ederim Elizabeth. Seni gerçekten kötü bir insan olarak gördüğüm için çok özür dilerim.
<laughs> Hiç sorun, hiç sorun değil yani. Sadece birazcık kırıldım işte ama sorun yok.
Ne, çok sağ ol, gerçekten iyi bir arkadaşmışsın sen. O zaman hadi gel evimizi düzeltmeye devam edelim.
Evet kızlar, buraya ev yapacağız biz şimdi. Adın neydi hatırlamıyorum ama.
Adım Berca benim.
Memnun oldum. Senin de adın çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Hmm, peki eşyaların var mı senin?
Evet evet eski evimden kalan eşyalarım var. Şöyle buraya koltuk koyalım mı, olur mu kızlar? Ay tam bir aşk oldu ya.
<laughs> Vay, güzel oldu. Hmm, ama yatağı nereye koyacağız? Şuraya aslında çift kişilik yatak ne iyi giderdi ha.
Çift kişilik yok ama böyle iki tane olur mu Berca?
Hmm, olur olur bakayım. Vay, çok güzelmiş be.
E şey zaten bizim evimiz var. Bizim evimiz yukarı ka- Eyvah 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 eyvah.
<laughs> Bu kız amma garip konuşuyor. Hmm, bence güzel oldu evimiz ya. Bakayım. Ay evet ya, çok güzel oldu evimiz. Şimdi kıyıya çıkıp onları yenme vakti.
Nasıl yani? Arkadaşlarını yenmeye mi gideceğiz?
Ee, şey, hmm, arkadaşlarım evet bana düşman oldular çünkü.
Ay ama biz öyle şeyler yapamayız. Biz deniz kızıyız. Onlar bizi görürse, polise haber verirlerse polisler bizi buradan alır. <laughs>
Ha, doğru ya. O zaman yapacak bir şey yok. Ee, şöyle yapalım. Şöyle öyleyse bu evi büyütelim. Daha güzel bir ev yapalım. İki katlı ev yapalım mı? Hepimiz beraber yaşarız.
Ay yes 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 yes.
E hadi o zaman yapalım o halde. Ben şöyle bir kat daha çıkacağım yukarıya doğru. Nasıl olsa artık ben de deniz kızıyım. Boğulmuyorum da şöyle şuraya bir kat daha çıkayım. Ondan sonra tavanı dele- delerim. Gerçi burası böyle olur. Tamam. Şuradan şöyle tavana birazcık delik açarız. Tavandan yukarıya çıkarız. Bakayım. Hmm, oluyor gibi. Ne kadar bloğum var? Şunları şöyle döndürebiliyor muyum? Heh, oldu. Bir sürü bloğum oldu. Şimdi de şunları koyalım. Buraya böyle bir kat daha çıkacağım. Bir kat daha çıkacağım. Ay kızlar teşekkür ederim ya. Ben bu kızları çok sevdim. Baksanıza hemen de gelip yardım ediyorlar. Kız bebek Sonic'le Kerem komiser gibi değil bunlar. Para istediler de vermedim diye bana yapmadıklarını bırakmadılar.
Ee, neredesin? Buna neredemişsin?
Hala da beni arıyorlar ya. Akşam oldu akşam. Bunlar vallahi akıllanmaz. Tamam tamam kızlar, güzel oluyor. Şöyle şuraları da koyalım.
Ay evet ama dur dur, bence bunlardan koy.
Ha tamam olur Elizabeth. Ben o zaman evin alt üst katını kırayım mı?
Ee, tamam kırabilirsin istersen sen kır.
Tamam şöyle şuraları. Hmm, aa, bununla kırılmıyor ki.
Dur dur bir dakika su basabilir. Hemen şunları şöyle kapatalım, buraları düzeltelim.
Ha Ama bende o bloktan yok ki. Bir şey olmaz ya, ne olacak ki?
Ya dur dur, benim aklımda güzel bir fikir var. Sen bana güvenmiyor musun yoksa?
Yok be yok canım. Güveniyorum tabii ki de. Hatta dur dur. Ee, şöyle yapalım. Ben seni buradan izleyeyim bakalım nasıl yapıyormuşsun. Vay güzel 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 yapıyorsun. <laughs> Ay ben çok sevdim bu deniz arkadaşlarımı. Deniz kızıyım artık. Deniz kızı arkadaşlarım var. Gerçi benim üstüm hala uzun kollu ama yapacak bir şey yok. Ben de böyle deniz kızı oldum işte.
Oluyor mu oluyor mu? Nasıl oldu? Bak işte ben bana güvenmiyor musun demiştim ya sana.
Vay aslında güzel oldu ha. Elizabeth gerçekten bu işi biliyor. Baksanıza dış mimarmış ya Elizabeth.
E tabii yani ne sandın? Az çok deniz evleri yapmadık yani. Bu o, burası bizim yani. Buralar bizim. Bu akvaryum komple bizim bu okyanus.
Akvaryum mu okyanus mu? He, galiba onlara göre akvaryum oluyor. Tamam şimdi alt kata geldik bakalım. Ee, ee, burayı birazcık su basmış.
Ay tamam tamam sorun yok. Ben şimdi düzeltiyorum, hallediyorum. Üstesinden geleceğim.
Ay inşallah düzelir ya. Ee, birazcık su bastı sanki he?
Tamam işte buraları böyle kapatık mı? Şuraları da kapatık mı? Tamam işte kızlar, tavanı yükselttim.
Vay güzel oldu. Tamam tamam durun burası bende. Ben şimdi buraya ne yapacağımı biliyorum. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle şuraya bir tane kat çıkacağım. Şöyle şuraya yatak odası olacak. Buradan da çıkış olsun. Şu en köşeden çıkış yapalım yukarıya. Şöyle şurayı kapatacağım. Ay biraz garip oldu. Merdiveniniz varsa koyabilir misiniz?
Ay bir dakika bir dakika, bu birazcık yamuk oldu.
Hmm, heh, evet evet ama hayır hayır hayır. Hayır ya oraya olmasın. Bence şöyle olsun. Buradan çıkalım direkt yukarıya. Olur mu?
Aa, evet evet bu kız gerçekten doğru söylüyor. Bir, bir tane yer yapalım, yukarısı geniş olsun yani mantıken. Siz nasıl düşünüyorsunuz ya?
Ay buradan çıkılmıyor ki. Bakayım. Heh şimdi çıktık. Evet işte oldu şimdi demek istedim. Şurayı da kapatalım. Bakın yatak odası oldu ekstradan.
Ay evet çok güzel oldu. Yaşasın ya. Yuppi.
<laughs> Ben de çok beğendim. Buraya da yatak koyduk mu bitti.
Ee, şuraya da şöyle bir cam koyalım. Hı. Buraya da cam. Buraya... Ay, ay, ay dikkat edin kızlar.
<laughs> Heh, tamam şimdi oldu işte. Bitti. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Ben birazcık yoruldum. Şurada birazcık uzanıp uyusam olur mu?
Tabii tabii hiç sorun yok tatlım.
Tamam o zaman birazcık burada kestireyim. Uykum geldi. Birazcık dinleneyim ben burada.